Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Selamünaleyküm. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Değerli dostlarım, önümüzdeki hafta için inceleyeceğimiz bir diğer hissemiz MİA Teknoloji. Gün içerisinde artı 3 küsürler yaptı ama günü artı 2.92 ile kapattı. Değerli dostum, bayramdan önce de hisseyi paylaşmıştım.
Endeksin azizliğine uğradık diyelim. Ufak bir sıkıntı yaşadık. Tekrar bir kontrol edelim. Bir de son durum nedir ona bakalım şekliyle sizle tekrar Mia'yla karşınızdayım. Değerli dostum, şimdi şuraya bir tane destek çizer isem. Şimdi bakın burada destek olmuş. Şu grupta direnç olmuş ve güzel de çalışmış diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Ben bunu paylaştığımda grafik olarak Twitter'da şu ifadeye bir çizgi daha çizmiştim. Çünkü şurada oluşan bir gap var. Hatta görmeniz için şöyle yapalım. Şöyle yaptığımız zaman daha net göreceksiniz sanırım. Bir gap boşluğu var. O boşluğu almak isteyebilir dedik ama o boşluğu almadı. Şöyle yapalım. Ne yaptı? Bizim için tekrar 51.95 fiyatını bir destek yaptı. Önce direnç, sonra destek haline getirdi. Ve bu da hem yakın tarihte hem de geçmiş zaman diliminde destek olarak güzel çalışmış diyelim. Şimdi destek ve dirençlerimizi çizdik. Herhalde siz de bu kısmı gördünüz. Değerli dostum, burayı bir temizleyelim. Daha net olsun işimiz. Sevgili dostum, burayı ilk noktamız kabul eder. Burayı şekildeki gibi çizer isem bu ilk paylaştığımız şekli tamamlamış olacak. Yani biz ne yapmıştık? Demiştik ki bu direnç noktamızı klonlarsak şekildeki gibi koyduğumuzda bizde ufak bir bayrak görüntüsü var demiştik. Hatta şuradan şekildeki gibi almıştık. Şu kısmı tekrar yuvarlak içerisine alayım ki daha iyi görün anlatırken.
Bizim için 12 Haziran Çarşamba günü bir tuzak attı. Tekrar direncimizin, yani düşen fiyat trendinin üzerinde hareketine devam etti. Tabii biz bunları daha önce paylaşmıştık. Buraya artık yok hükmünde görelim. Tekrar temizledim. Ne yapıyoruz? İlk temas noktamız, ikinci ve üçüncü temas noktamız diyelim. Şöyle baktığımız zaman 5 tane temas noktamız oldu. 2 tane burada, 3 tane burada. Düşen fiyat trendini bizim kırma fiyatımız nedir dersek yarın için sevgili dostum şöyle baktığımız zaman 60.10 fiyatı bizim için düşen fiyat trendinin kırıldığı anlamına gelir. Buradan sonra şöyle 60.10 fiyatı, hatta şöyle yapayım. Yaptığımız zaman şu çizgimizi silelim. 60.10 karşımızda dursun. Değerli dostum, birinci ve ikinci temas noktamızı aldığımızda eğer bu bizim için bir yükselen fiyat trendi ise, bence öyle. Buradaki düşen fiyat trendini kırması demek, cuma için konuşuyorum. O da neye tekabül ediyor? 61.65'e. Yani işin güvenli ve daha güzel olduğunu bilmem demek benim 61.65 fiyatının üzerinde kapanış beklemem demek. İlk işlem açacak için. Zaten elinde olanlar için devam ediyor veya tabiri caizse kol kesti diyelim. Şöyle şekildeki gibi çizer isem yine. Değerli dostum, burada bakın burayı bir, burayı ikinci temas noktası kabul edersem burada bir çanak görüntüsü var mı? Evet var. Tekrar ikinci çanak görüntüsünü tamamlamak için şekildeki gibi bir hareket ettiğini düşünelim. Ve bizim için her iki çanağın tamamlanmasından sonra şu kısmı kaldırayım. Hatta 60.10'u da kaldırayım.
Bizim için 61-65 yeterli. Her iki çanak fiyatının da, her iki çanak görüntüsünün de tamamlanmasının 101.3 olduğunu minimum görelim. Tabii bunu 103'te veya daha büyük bir fiyatta 104'te 105'te tamamlama şansı da görünüyor. Değerli dostum, şimdi ilk takip edilecek yer 61.65 fiyatı. Güncel fiyatımız 58.15, yani ortalama 2 küsür TL gibi bir fiyat üzerine gelecek. Kapanışı sağlayacak ve ondan sonra biz bu işin ilk işleme giren için söylüyorum. Biz bu işin güzel kar marjları bırakacağına inanalım veya gönül rahatlığıyla takip edelim denilebilir. Bu birinci kısımdı. Peki her iki çanak görüntüsünü tamamlarsa ne olur? Yani uzun vade hesaplamalar için 101.3'ten kırdığını hesaplayalım. 101.3'ten kırar ise 151 beklenecek. Kısa vadede 61.65'i takip etmek zorundayım. Orta vadede 101.3'ü, uzun vadede 151.9'u takip etmek zorundayım. Bu şekil itibariyle. Şimdi bunların tamamını sildim. Bu söylediğim ifadelerin gerçekleşebilme ihtimalini güçlendirebilmek için ne yapıyordum? İndikatörlerden destek alıyordum. Neydi bu indikatörlerim? İlki sevgili dostum üstel hareketli ortalama indikatörleriydi. İki tane üstel hareketli ortalama indikatörü açıyoruz. Bir tanesi değerli dostum mavi ile gösterilen kısım EMA 9. Bir tanesi sarı ile gösterilen o da EMA 21. Şimdi kitaplarda şöyle yazar. Der ki kısa vadeli hareketli ortalama uzun vadeli hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki gibi. Sevgili dostum şöyle baktığınız zaman kestiği gibi. Ne yapıyormuşuz? Diyormuşuz ki bu bizim için bir al sinyali. Peki burada hemen yeni kestiği için pek idrak edememiş olabiliriz. İlk defa dinleyenler için özellikle. Bakın burada kısa vadeli EMA 9 yani mavi çizgi, uzun vadeli EMA 21 sarı çizgi aşağıdan yukarı doğru kesmiş ve 34.74 fiyatından nereye kadar götürmüş? Sevgili dostum 84 fiyatına kadar götürmüş. 34.84. Lot başına 50 TL gibi bir kar marjı bırakmış. Şimdi burada da kesişim gerçekleşmiş sevgili dostum.
Bu neydi bizim için? Üstel hareketli ortalamaların kesişimiydi. Bu cepte. Bunu sildim ve dedim ki basit hareketli ortalamalara bakalım. Mavi olan 50, turuncu olan 200'ü temsil ediyor. Kısa vadeli hareketli ortalama, uzun vadeli hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı keserse bu bir al sinyaliydi. Ama basit hareketli ortalama 50 ve 200'ün kesişimine biz özel bir isim veriyorduk. Neydi o? Golden Cross. Altın kesişim, altın koşu, muhteşem yüzyıl, artık nasıl değerlendirirsen. Bu ifade hemen hemen bir yıllık bir ifade. Sevgili dostum, 4 Temmuz 2023'te bu kesişim gerçekleşmiş ve hala devam ediyor. Bu kısmı da gördükten sonra üstel hareketli ortalama indikatörünü kapattım. Hayallerimizin birazcık daha gerçekçi olabilmesi için, ayaklarının yere basabilmesi için ne yapıyorduk? İki tane daha indikatörden faydalanıyorduk. Bunlar neydi? RSI ve MACD. Açalım. Sevgili dostum, ortalamalar değil tabii, yanlış açtık. RSI indikatörünü biz kitaplarda şöyle biliyoruz. Diyor ki 30 ile 70 aralığında olacak. Neden 30 ile 70 aralığında olacak? Şöyle, 30'un altında fazla satılmış. Haddinden fazla satılmış demek. 70'in üzeri de fazla alınmış demek. Bizim için değer 30 ile 70 aralığında sağlıklı bir değer. Ama alım yönlü işlemlerin arttığını bilebilmen için ne yapmam lazımdı? RSI'nin 50'den büyük olması gerekliydi benim için. Şimdi bakıyorum RSI'nin değerine 55, 72. Yani benim için istenilen değerde. RSI'dan sonra ne yapıyordum? MACD'ye bakıyordum sevgili dostum. MACD indikatörü de aynı hareketli ortalama indikatörü gibi iki tane çizgiden oluşuyordu. Bir tanesi mavi ile MACD leveli, bir tanesi turuncu ile MACD sinyali temsil ediyordu. 6 Haziran itibariyle sevgili dostum bak sen de görüyorsun bu kesişim gerçekleşmiş. Ne diyorduk kitaplarda? MACD level yani mavi çizgi MACD sinyali aşağıdan yukarı doğru keser ise bu bir al sinyalidir. Şimdi hareketli ortalamalara baktık. Ondan sonra RSI'ya baktık. Sonra MACD'ye baktık. Formasyona baktık.
Bu iş benim baktıklarımla kalmamalı. Sen de kendi temel ve teknik analizini yaparak kararını vermelisin. Elindeyse bekliyorsan zaten bekliyorsun. Benim anlattığım sana sadece bir artı olur. Elinde değilse analizini yapacaksın, ona göre hareket edeceksin. Ben veya bir başkası hiç fark etmez. Bakın özellikle Twitter'da gün geçmiyor ki bir tane itin, hakkınızı helal edin, insanlara mal çaktığını duyuyoruz her gün veya her hafta. Mutlaka birer tane oluyor. Operasyonlar yapıyorlar arkadaşlar, gruplar kuruyorlar vesaire vesaire. Hiçbir çakala kendi rızkınızı, nasibinizi yem etmeyin. Bu bir size dost tavsiyesi. Benim anlattıklarım size sadece bir mum ışığı değerli dostum. Dinlediğin, izlediğin için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.